İsmet Tekeş, selamun aleyküm, aleyküm selam. Herkes davasında kendisini tek bilmeli demiştiniz. Bunu hayatımıza nasıl tatbik etmeliyiz, nasıl anlamalıyız? Bizim şeyde, hapishanede ifadeye falan gittiğimizde veya herhangi bir şey vuku bulduğumda, bir hadise vuku bulduğumda ben hemen düşünüyordum. Üstad Hazretleri buna benzer bir şey başından geçmiş mi? <laughs> Tarihçe hayatını düşünüyordum üstadın. Böyle bir şey başından geçmiş, ona karşı ne yapmış? Gayet basit. Hiç düşünmeden üstadın yaptığını yapıyordum. Ve isabet oluyordu. Şimdi biz kendi başımıza söz etmiyoruz. Bize öğreten var. Telkin eden var. Risale-i Nur yani Bediüzzaman Hazretleri'nin telkinleriyle konuşuyoruz. Üstad Hazretleri'nin hayatına bakıyoruz. Tek başına. Tek başına. Tek başına yaşamış. Yani yanında her şeyini feda eden, bil fiil, bir tahkik, bunu gösteren talebeleri olduğu halde hizmetini ve hayatını talebelerine bağlamamış. Oraya kimseyi sokmamış. Davasının içine kimseyi sokmamış. Gelenler davasına yardım ettiği için onlarla arkadaşlık yapmış, dostluk yapmış, beraber gitmiş. Davasına kuvvet verdikleri için değil. Bir insan tek başına dünyanın en kuvvetli teşkilatıdır. Bir insan tek başına, tek başına olan bir adam dünyanın en kuvvetli teşkilatıdır. O teşkilatı yıkmak mümkün değildir. Dünyada çığır açmış hangi insanlara bakarsanız bakın, bu özelliği görürsünüz. Peygamberler olsun, hayırda olsun, şerde olsun. Peygamberlere bakın, aynı şeydir. O davasının içine kimseyi sokmamışlar. Hedefinin içine kimseyi sokmamış. Hedefine giderken yanına gelenler, yardımına gelenleri alerresi velen kabul etmiş, kardeş etmiş, dost etmiş, ahbap etmiş.
Üstad'dan biz bu dersi aldık. Risale-i Nur da bize bunu böyle öğretti. Sen başkasının desteğiyle bir yere gidiyorsan, destek çekildiği zaman düşersin. Ama sen davana, hedefine kilitlenmişsen, ister dünya gelsin, ister gelmesin. Gelirse eyvallah, giderse eyvallah. Tapduk Emre ne demiş? Gelene kapımız, gidene yolumuz açık demiş. Gelene kapımız, gidene yolumuz açık demiş. Bunun gibi yani başkasının varlığı sebebiyle bir işte bulunuyorsan, o varlık kalktığı zaman sen boşa düşersin ve davan da ortadan kaybolur. Ama sen davana kilitlenmişsen, hedefini seçmişsen, işini biliyorsan, bir zaman bir araba tamire verdik. İbretamiz şeyler insan dikkat ediyor yani. Güya hani işte biz de sanatkarız ya, adamın yaptığı işlere böyle bir usta şu şöyle olsa falan gibi bir şeyler söylemek istedim. Yanımdaki arkadaş kolumdan tuttu, çekti kenara beni. Yılmaz Batur. İşini bilenin işine müdahale edilmez dedi. İşini bilenin işine müdahale edilmez. Onu rahat bırak ki işini yapsın adam. Hayatta mühim güzel sözler yani bunlar. İbretli şeyler. İnsana istikamet veriyor. Sen kendin istikamet sahibi olacaksın ve tek olarak kendini bileceksin. Davada, yani davanın içine kimseyi sokmayacaksın. Davana yardımcı, kardeş, destek bulursun. Tamam, o herkese lazım. Peygambere de lazım, Bediüzzaman'a da lazım, bize de lazım. Ama Bediüzzaman davasının içine adam sokmamış. Yani birisi gelip de efendim sen böyle yapıyorsun, acaba bunu böyle hedefi e, siyasete çevirsek nasıl olur? Bilmem ne yapak ne, onu söylettirmemiş kimseye. Hep kendi hedefini seçmiş gidiyor. Biraz anlaşılacak şey bu İsmet kardeşim. Şimdi bunu sen de benim kadar bilirsin. İşte böyle böyle bir şeyler söylersin yani.